Bugün pazar. Çok teşekkür ediyorum can dostu Nihat abime göndermiş olduğu konserveler için. Ayrıca Sibel hanımefendiye de mamalar için. Önce konserveleri yavrulara yediriyorum ki bol bol yesinler diye. 5 paket verdim. Su içmeye başlamışlar. Oraya bir de su koydum. Mamadan da fazla getirdim. Şimdi giderken buradan buraya da bol miktarda mama ve konserve dökeceğim. Afiyet bal şeker olsun hepsine. Havalar kapandı artık. Soğudu. Ne oldu arkadaşlar? Hı? Doyurun karnınızı, doyurun karnınızı. Ne yapıyorsunuz? Hemen oyuna mı başladınız? Tabii anne sütü yetmiyor bunlara. Konservede en iyi bunların ilacı. Önümüz kar, kış artık, yağmur. İnşallah yumuşak geçer bu sene. Kulübeyi sıcak tutuyor. İçerisi de sıcak yani. İçeri saman, talaş türü bir şey bulmam lazım ki daha sağlıklı onlar için. Dışarı çiş ve kaka yapmaya başladılar. Bir metre uzağa gidiyorlar, yapıyorlar. Su içmeye de başlamışlar. Bugün gördüm şu kırmızı leğenden. Onlara her gün taze su koyuyorum. Yalnız şu ilginçtir. Şeyin altına, bunun da altına giriyorlar ya. Şu boşluğa giriyorlar. Bak orada yatıyorlar bazıları. Konservelerden de yedekledim buraya Nihat abim. Çok teşekkür ederim. Bazıları bunun altında yatıyor. Bazıları da içeride yatıyor. Değil mi? Hadi bakalım. Bugün pazar. Gelin bakayım arkadaşlar. Gel kızım sen de. Gel. Konserve veriyorum. Gel. Gel sen de. Bak konserveyi gel. Gelin bakayım. Mamanın üstüne konserve dökeceğim şimdi de. Hava kapalı. Buyurun bakalım. Şuraya da döküyorum arkadaşlar. Gelin. Camgöz sen de gel.
Çok teşekkür ediyorum can dostu Sibel hanımefendiye mama için. Ayrıca da Nihat Bey'e de konserveler için bugün çok teşekkür ederim. Arkadaşlarım eksik yukarıda bazıları. Onları bekliyorum ben de. Porsuk kız yukarıda. Al bakalım. Hava kapalı ve esiyor burası, soğuk. Artık gömlekle gelinmez buraya. Gel kızım sen de. Gel bakalım. Çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar Sibel Hanım'a ve Nihat Bey'e mama ve konserveler için. Alın bakayım. Gene açacağım arkadaşlar. Yiyin siz. O cam göz kızımız da gelmiş. Yiyin arkadaşlar mamadan da güzelce. Doyurun karnınızı bakalım. Sibel hanımefendiye ve Nihat abinize teşekkür edersiniz konserveler için. Tamam mı? Açıyorum, daha var konservemiz. Bol bol hepsini vereceğim size. Öbür tarafa da ayırdım. Onları da vereceğim. Şöyle ezeyim de konserveleri güzelce. Şöyle saklıyorum buraya. Oo, gel bakalım patron. O bizim patron. Gel bakalım. Al sana da. Alın hemen. Bir de şuraya veriyorum arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar kavga yok yalnız. Tamam, siz iki kişi yiyin cam. Al bakalım. Al kızım sana. Al kızım sana da. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin güzelce, bekliyorum. Gene vereceğim arkadaşlar. Kavga yok. Medenice. Oldu mu? Lütfen. Eksikler de var. Ay, Kömür Bey yok. Aa, anne nereye gitti arkadaşlar? Anneyi gördünüz mü? AVM'ye falan mı gitti? Alışverişe mi gitti? Pazara mı gitti? Nereye gitti anne? Anne yok. Ondan sonra yukarıda kül kedisi var. Bir de şey var. Porsuk kız var. Tamam. Ha, o erkek vardı. O yok. Biri kırmızı. Ver arkadaşlar. Vereyim daha. Hiç şey yok. Hiç gürültü yok. Gel maskeciğim gel. Nereye gidiyorsun maske? Maske nereye gidiyorsun? Gel. Gel maskeciğim gel. Gel. Al bakalım. Tamam. Kavga yok. Burada kim var? Hava kız. Alın bakalım. Kavga yok. Oldu mu? Lütfen kavga yok. Afiyet bal şeker olsun. Mamayı da yiyin arkadaşlar. Tamam mı?
Mamaz deyin, karnınızı doyurun bak önümüz kış. Hep artık yağmur, çamur, kar var. O yüzden kendinize dikkat edin. Güzelce karnınızı doyurun. Bu kışta atlatın. 11 kış atlattık, gene atlatalım. Yalnız tabi sularını da tazeledim. Su da getirmiştim yine. Buraya kadar taşımak zor oluyor ama su da getirdim. Temiz temiz sular. Tabi bir söz var ya, bazı insanlar gittikleri yere bereket, sevgi ve huzur götürür diye. Buraya taşındık. Allah'ım bir hafta oluyor. Binlerce kuş doldu burası. Öyle böyle değil hem de. Yani yavruların içine, yuvanın içine giriyorlar. Yavruların üstüne çıkıyorlar. Hiç şeyleri yok yani. Gördüğünüz gibi yani. Binlerce kuş var böyle. Buraya geliyorlar hepsi artık. Mobil şeklinde sürekli dolaşıp beni takip edip büyük bir ihtimalle bunlar bendeki GPS mi taktılar, ne yaptılar ve saatleri biliyorlar. Hepsi bu saatlerde buralara geliyorlar. Olsun. Onlar da karnını doyuracaklar. Onlara da veriyorum. Yani onlar zaten kalan her şeyi silip süpürüyorlar. Her şeyi silip süpürüyorlar. Yerde kalmış olan her şeyi bitiriyorlar. Tamam Kömürcüm. Kömürcüm sen onlara ablalık yapacaksın, tamam mı? Ama konservelerini yemeyeceksin. Maşallah gene birileri koyduğumuz konserveleri bitirmiş. İçeride hepsi. Durun bakalım. Kapatayım. Size de şey vereyim.